Merhaba sevgili gençler, Biyoloji Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Genden proteine ilgili konuları bitirdik. Bugünkü konumuz genden protein ile ilgili ayrıntılı soru çözümleri. 14 tane soru hazırladım. Bu soruları ayrıntılı ne yapacağım? Çözeceğiz. Peki kanalım yeni, kanalımın büyüyebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize kocaman başarılar diliyorum. Hazırsanız başlayalım. Biyoloji aşktır. Soru 1'e bakalım. DNA'yı oluşturan aşağıdaki birimler büyükten küçüğe doğru sıralandığında 4. sırada hangisi yer alır? Küçükten büyüğe değil, büyükten küçüğe bizden istiyor. İlk başta burada size küçükten büyüğe doğru gideceğim. Sonra büyükten küçüğü hep beraber bulalım. Şimdi bizim elimizde burada ne var? Kod, gen, nükleotit, DNA ve nükleozit dediğimiz birim. Peki burada en küçük birim nedir? Nükleozittir. Hocam nükleozit nedir? Hatırlayın. Baz artı şekerin birlikteliğine ben ne diyordum? Nükleozit diyordum. O zaman bakın küçükten büyüğe doğru gittim. Bu birinci oldu. Sonra burada nükleotit var. Ne demek oluyor? Baz, şeker artı fosfatın birleşimiyle oluşan kısımdı. Bakın bu sefer ne ekledim? Fosfat ekledim. O zaman nükleotit 2 oldu. Sonra bu nükleotitler üçlü yan yana geliyordu. Hatırlayın. Üçlü yan yana gelince adı ne oluyordu? Kod oluyordu. O zaman ne oldu bu? Burası da 3 oldu. Bu kodlar bir araya gelerek genleri meydana getiriyor. O zaman burası da 4 oldu. Sonra en büyük molekül burada kim oldu? Tabii ki DNA molekülü oldu, 5 oldu. Biz nereden nereye gittik? Küçükten büyüğe doğru gittik. O zaman burada bizden ne istiyor? Büyükten küçüğe doğru sıralandığında ama ne istiyor? 4. sırada hangisi olur? O zaman büyükten gidelim. Bakın büyükten gidersek DNA molekülü 1. Burada arkadaşım 2 oldu. Burası benim 3 oldu. Burası benim bakın ne oldu? 4 oldu. O zaman cevabımız ne çıktı? Nükleotit çıktı sevgili gençler. İkinci soruya bakalım. DNA molekülünün kendini yarı korunumlu eşlenmesi sırasında olaylarından hangileri gerçekleşir? Altını çiziyoruz. DNA kendini yarı korunumlu olarak eşleyecek ve gerçekleşen olayları istiyor. İlk başta olayı şöyle anlatalım. Elimizde bir DNA var. Bu DNA'nın birbirinden ayrılmasını sağlayan arada hidrojen bağlar vardı. Kim sağlıyor bunları birbirinden ayıran? Heligaz enzimi sağlıyor. Sonra bu DNA molekülleri ayrıldığı zaman kardeşim benim hidrojen bağlar koptu. Sonra yeni ipliğin karşısına kesintisiz iplik olarak kim geliyordu? DNA Polimeraz geliyordu. Sonra kesintili iplikler vardı. Buraya da DNA ligaz enzimi geliyordu. O zaman sonra tekrardan arada hidrojen bağlar oluşuyordu. Hidrojen bağlar oluşurken her zaman adeninin karşısına timin ikili, guaninin karşısına sitozin dediğimiz üçlü ne gelecek? Hidrojen bağları gelerek benim bir eski DNA, bir eski DNA ve bunun yanında ne olacak? Hemen farklı bir renk alayım. Yeni DNA, yeni DNA olacak ve bu şekilde iki farklı DNA molekülünü ne yaptım? Oluşturdum. O zaman bakalım şıklara. DNA polimeraz enziminin görev alması, DNA polimeraz enzimi ne yaptı? Görev aldı. İki zincir arasındaki hidrojen bağların kopması heligazdı, görev aldı. Adeninli ve guaninli nükleotitler arasında karşılıklı hidrojen bağların kurulması. Adeninle kimin arasında vardı? Bakın görün. Adeninle timin, guaninle sitozin. Ama adam burada ne yapmış? Adenine guanin demiş. O zaman bu yanlış oldu. Cevabımız 1 ile 2'nin bulunduğu neresi çıktı? Diyarbakır çıktı. Aşağıda RNA çeşitlerinin karşısında bazı özellikler verilmiştir. Verilen bu özelliklerden hangileri doğrudur? O zaman bizim kaç çeşit RNA'mız vardı? 3 çeşit RNA vardı. mRNA, tRNA, rRNA. Kaç çeşitmiş? 3 çeşit RNA'mız var. O zaman hep beraber bakalım. Bizim rRNA dediğimiz olay, tRNA dediğimiz olay, mRNA dediğimiz olay, bakalım hangileri doğrudur? rRNA DNA şifresine göre üretilir. Hiçbir zaman unutmayın, sadece rRNA değil, bütün RNA'lar DNA'nın verdiği şifreye göre üretilir. O zaman bu doğru. tRNA zayıf hidrojen bağları var. Evet, hiçbir zaman unutmayın. İki yerde zayıf hidrojen bağları karşımıza çıkacak RNA'larında. Biri tRNA'dır, diğeri rRNA'dır. Bunu not almanızı istiyorum. Bu da doğru. mRNA çift zincirli olma. Peki size soruyorum. Hangi RNA olursa olsun çift zincirli mi? Değil. Bütün RNA'lar hocam nedir? Bütün RNA'lar tek zincirlidir. O zaman bu yanlış oldu. Cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı. Nükleotit sayıları aynı olan X, Y, Z DNA moleküllerinin erime sıcaklığı X, Y, Z şeklindedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Zaten bakın burada önemli olan yeri vermiş. Ne demek oluyor? Şu oluyor. Bu DNA'ların uzunlukları aynıymış. Ama bunların nedir? Ayırmak için, birbirinden ayırmak için gerekli olan ısı miktarları farklıymış. En çok ısıyı ben X'te veriyormuşum. Sonra Y'de veriyormuşum. Sonra Z'de veriyormuşum. Peki bu oran kime ait hatırlayın. Bakın ne demiştik? Bir yerde Guaninle sitozin oranı ne kadar çoksa onu ayırmak o kadar zordur demiştik. O zaman gerekli olan ısı, bakın X'te guaninle sitozin oranı en çok, Y'de ona göre daha az, en azı Z'dedir. Z'de ise bu sefer adeninle timin oranı daha fazladır, unutmayın. O zaman hangileri doğrudur hep beraber burada bakalım. Şimdi baktığımız zaman X'teki guaninli nükleotit sayısı Y'den fazla mıdır? Tabii ki. Çünkü neden? Burada guanin sayısı neyi ifade ediyor? Guanin sayısı üçlü hidrojen bağlarını ifade ediyor. Ne kadar hidrojen bağ sayısı fazlaysa DNA'yı ayırmak o kadar zorlaşıyor. O zaman burası doğru verilen şuradaki ifadeye göre. Z'deki pürünlü nükleotit sayısı Y'den fazladır. Şimdi bizim pürün sayısı neydi? Pirimidin sayısı neydi? İlk başta onu söyleyelim. Bizim pürün dediğimiz olay adeninle guanindi. Pirimidin dediğimiz olay nedir? Timin, ondan sonra urasil dediğimiz veya sitozin dediğimiz olay. Ama baktığımız zaman bakın bunlar nedir? Pürün, pirimidin dediğimiz olay. Z'deki pürünlü nükleotit sayısı nerede Z? Aha burada pürünlü Y'den fazladır. Yani diyor ki burada kardeşim benim fazla mıdır? Değildir. Şimdi pürün dediği nedir? Adeninle guanin ikisi fazla ise o zaman ne olur? Yanlış olur. O zaman burada ne oldu? Burası yanlış oldu. Doğru değil. Şimdi X'teki toplam hidrojen bağı sayısı Y ve Z'den fazladır. Zaten X'teki hidrojen bağı sayısı fazla olduğundan dolayı X'i ayırmak o kadar zordur. O zaman burası da ne oldu? Doğru olarak karşımıza çıktı. Cevabımız ne çıktı? Diyarbakır çıktı. 5'e baktığımız zaman eşit sayıda nükleotit taşıyan DNA ve RNA molekülünde yukarıdaki öncüllerden hangileri ortak olarak bulunabilir? Altını çiziyoruz. DNA ve RNA moleküllerinde hangileri ortakmış? Şimdi baktığımız zaman DNA ve RNA moleküllerinde şeker çeşidi. Bizim DNA'nın içindeki şekere ben ne diyordum? Deoksiriboz şekeri. RNA'nın yapısındaki riboz şekeri diyordum. O zaman şekerler aynı değildir. Glikozit bağ. Glikozit bağ neydi? Benim burada bir bazım vardı. Burada bir şekerim vardı. Burada da benim bir fosfatım vardı. Bazla şeker arasındaki bağ ben ne diyordum? Glikozit bağ. O zaman glikozit bağ benim hem DNA'da var hem RNA'da var, ortaktır. Ester bağı ise şekerle fosfat arasındaki bulunan şu bağa ben ne diyordum? Ester bağı diyordum. O zaman bu da doğru. Pürün baz sayısı. Şimdi pürün neydi? Hatırlayın. Adeninle guanin nükleotitin bulunduğu yere biz ne diyorduk? Pürün diyorduk. O zaman adenin hem DNA'da var hem RNA'da var. Guanin hem DNA'da var hem RNA'da var. Ortak olduğu için doğru. Cevabımız ne çıktı? Diyarbakır çıktı.
Soru 6'ya bakalım. Melez DNA bulunan bir bakteri. Hemen melez dediğimiz nedir? Bizim elimde N14, N15 dediğimiz bir bakteri varmış. Bir bakteri ağır azotlu nükleotitlerin bulunduğu ortamda 20 nesil eşleştiriliyor. Yani N15'li ortamda 20 defa bunu ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Peki bir formülümüz vardı. 2 üzeri N formülü. Burada N nedir? Bakın kaç nesil eşleştirme sayısı? 2 üzeri 20'den ne yapacaksınız? Bu şekilde eşleşme olacak. Her zaman bir DNA oluşurken bir eski DNA bir yeni DNA olduğunu bileceksiniz. O zaman baktığımız zaman bakın bununla ne yapıyorum? Hemen farklı bir kalem alayım sizin için. Bununla bunu eşleştireceğim. Sonra bununla bunu eşleştireceğim. Sonra bakın ne oldu? N14, N15 oldu. Burada N15, N15 oldu. Yani aslında ben 20 defa bunu yaptığım zaman her zaman bir tane melez, geriye kalan hepsi ağır azotlu olarak karşıma çıkacak. Kaç tane melez? Bir tane melez olarak karşıma çıktı. O zaman oluşan bakterilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hep beraber bakalım. Tüm bakterilerde ağır azotlu zincirler rastlanır mı? Evet, bütün bakterilerde bakın bir tanesi melez, diğeri ağır azotlu olacak hepsi. O zaman her birinde bir tane ağır azot zincire rastlanır. Bu doğru. Melez bakteri sayısı bir tanedir. Melez bakteri sayısı kaç tanedir kardeşim benim? Doğru, bir tanedir. Melez bakteri sayısı bir tanedir. Doğru. Her zaman bir tane melez var. Geriye kalan tak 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 hepsi ağır. Hücrede sentezlenen mRNA'larda ağır azotlu nükleotitlere rastlanır. Tabii ki hücrede sentezlenen mRNA'larda, çünkü neden? Bizim mRNA'lar DNA'ların verdiği göre şifreye göre sentezleniyor. Eğer bir DNA'da bir kalıpta N15, 15, N15, 15 var. Diğer kalıpta N14, N15 var. Yani melezde de burada da oluşabilir. Ağırda da oluşabilir. O zaman cevabımız ne çıktı? Edirne çıktı. Soru 7. Yukarıdaki verilen şema ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Altını çiziyoruz. Elimde bir şema vermiş. Bizden bunları doğru istiyor. Peki hep beraber ilk başta şemayı yorumlayalım. Bakın benim burada ne var? Nükleotitleri vermiş. Üçlü nükleotit dizimine biz ne diyorduk? Kod dediğimiz olay diyoruz. Bakın ne olmuş? Bu üçlü nükleotitlerin her biri benim burada neye karşılık gelmiş? Bir tane amino asite karşılık gelmiş. Yani her biri farklı bir renkteki gösterildiği gibi amino asitlere karşı gelmiş. Sonra bu amino asitler birleşmişler. Bakın ne olmuş? Benim kompleksi bir protein yapıda meydana geldiği durum oluşmuş. Şimdi biz bu grafiğe göre veya şemaya göre ne gibi yorumlar çıkaracağız? Hep beraber burada bakalım. Şimdi bir amino asit 3 nükleotit tarafından şifrelenir. Bakın benim elimde bulunan şu bir amino asit 3 tane nükleotit tarafından şifrelendi. O zaman ne oldu? Bu doğru oldu. Devam ediyoruz.
Protein sentezi ile ilgili şifreyi mRNA verir. Protein sentezi ile ilgili şifreyi DNA verir. O zaman burası ne oldu? Yanlış oldu. Bir protein çok sayıda nükleotitten oluşur. Bakın bir protein çok sayıda nükleotitten değil, altını çiziyorum, çok sayıdan amino asitlerden oluşur. O zaman bu da yanlış çıktı. Protein sentezinde aynı amino asitler birden fazla kullanılabilir. Bakıyoruz hemen protein sentezine. Elimde bulunan şu bir protein sentezi. Renklere bakalım. Renklere size bakın. Bakın burada bir kırmızı var. Burada bir kırmızı var arkadaşım. Burada da kırmızı var. Burada da yeşil, yeşil var, yeşil var. Ve kısaca şu. Bakın ne oldu? Benim bir protein sentezinde aynı amino asitler birden fazla kullanıldı mı? Kullanıldı. O zaman cevabımız bu da doğru çıktı. Cevabımız 1 ile 4'ün bulunduğu neresi çıktı? Ceyhan çıktı. 8. soru. Protein sentezi sırasında olaylarından hangilerinin gerçekleştiği hücre kısmı prokaryot ve ökaryot hücrelerde aynıdır? Hemen altını çiziyoruz. Burada bir protein sentezi olacak ama nerede? Prokaryot ve ökaryot hücrelerde aynı yerde olacak. Bakıyoruz. Şimdi baktığımız zaman DNA'nın ilgili gen bölümünden mRNA sentezlenmesi. Şimdi bizim prokaryotlarda, ökaryotlarda nasıldır? Farklı. Şu bir prokaryot hücre olsun. Şu da benim elimde bulunan bir ökaryot hücre olsun. Ökaryotların içinde de ne var? Bir çekirdek dediğimiz kısım var. O zaman bakın benim burada DNA'lar var. DNA'lar çekirdeğin içinde mRNA'lar üretiyor. Ama burada sitoplazma var. Direkt DNA sitoplazmadan neyi üretiyor kardeşim benim? mRNA'yı üretiyor. O zaman ilgili gen bölümünde mRNA'nın sentezlenmesi ikisinde de aynı yerde değil. Tık, burası yanlış çıktı. 2'ye bakıyoruz. tRNA ile mRNA arasında geçici zayıf hidrojen bağları kurulur. Tabii ki bakın neden? Çünkü protein sentezi prokaryotlarda da olsun, ökaryotlarda olsun sitoplazmada olur. Sitoplazmada olduğu için tRNA ile mRNA arasında geçici zayıf hidrojen bağları ikisi de kuruluyor sitoplazmada. Doğru, bu da doğru. Bu doğru çıktı. 3'e bakıyoruz. tRNA'ların amino asitleri ile kompleks oluşturma. tRNA'ların amino asitleri kompleks oluşturma zaten bir protein sentezi olduğu için bu da ikisinde de ortak bir noktadır. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda ikisinde de ne kuruluyor? Tabii ki peptit bağları kuruluyor. O zaman cevabımız ne oldu? Bir hariç hepsinin bulunduğu Edirne çıktı. 9. soru. Eşit sayıda nükleotit taşıyan DNA ve RNA molekülleri aşağıdakilerin hangisi aynı sayıda olamaz? Bakıyoruz. Aynı eşit sayıda nükleotit içeren DNA molekülü. Şimdi eşit sayıda nükleotit içeriyorsa nükleotit neydi? Baz artı şeker artı fosfat. O zaman buradaki glikozit bağı neydi? Bazla şeker arasındaki bulunandı. O zaman hem DNA'da hem RNA molekülünde eşit sayı dediği için ortaktır. Bu doğru.
Ester baz sayısı gene aynı şekilde doğru. Çünkü şekerle fosfat arasında kuruluyor. Doğru. Şimdi fosfodiester bağ sayısı. Şuraya bir soru işareti koyalım. Baz sayısı zaten bakın ne diyor? Eşit sayıda nükleotit içeriyorsa eşit sayıda baz vardır. Bu da doğru. Fosfat sayısı zaten şeker sayısıyla her şeyle orantılı. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı. Peki hocam neden Ceyhan? Çünkü benim DNA'm benim burada çift zincirden, RNA'm tek zincirden meydana gelecek. O zaman buradaki fosfodiester bağ sayıları birbirinden nasıl olacak? Farklı olacak. Ona baktığımız zaman aşağıdaki yapılardan hangisinde DNA molekülüne rastlanmaz? DNA molekülüne ne yapacağız? Rastlanmayan durumu bakacağız. Şimdi hocam çekirdekte zaten biz hangi yapıdayız hocam? Prokaryot mu, ökaryot mu? Ökaryot yapıya sahibiz. Peki baktığımız zaman ökaryotların çekirdeğinde kim bulunuyor? Tabii ki DNA bulunuyor. O zaman çekirdekte rastlayabiliyoruz. Kloroplastta kendisine ait DNA'sı var, rastlanabilir. Mitokondri kendisine ait DNA'sı var, rastlanabilir. Kromoplast kendisine ait DNA'sı var arkadaşım. Plastitlerin hepsinde bakın unutmayın. Sentriyoller, sentriyolde de DNA yoktur. Hocam peki sentriyol nedir? Sentriyol dediğimiz olay hatırlayın. Bizim bakın şöyle tüplerden meydana gelen kısımdı. Bu şekilde uzanan kısımda ben iki tane sentriyol bir araya gelerek neyi meydana getiriyordu? Sentrozomları meydana getiriyordu. Sentriyollerin içinde de ne vardı hatırlayın, şöyle tüpler vardı. Bu tüplere ne diyorduk biz? Mikrotübüller diyorduk. Hatırladınız mı bilmiyorum. Bu şekilde hatırlatmak istedim. 11'e baktığımız zaman yukarıda verilenlerden hangileri rRNA molekülüne ait bir özellik değildir? Altını çiziyoruz. Bizden rRNA molekülü ile ilgili olmayan bir şey istiyor. Baktığımız zaman hemen bakıyoruz. Yapısında riboz bulunur. Hocam rRNA dediğimiz olay nerede bulunuyor? Hatırlayın. Yapısında riboz var mı? Tabii ki var. Çünkü RNA çeşitlerinin hepsinde riboz şekeri var. O zaman bu doğru. Sentezinde su oluşur. Tabii ki her zaman sentezden, yani sentez neydi? Küçük moleküllerin birleşip büyük molekül oluşurken aralarında işte arkadaşım bağ kurulurken su açığa çıkması, dehidrasyon olayı. Çünkü burada sentez dediği için su oluşması doğru. Çekirdekçikte üretilir. rRNA çekirdekçikte üretilir. Hiçbir zaman unutmayın, gelen soru tiplerinden biridir. Bir de ÖSYM ne sordu? Beni iyi dinleyin. Buraya notunuzu kesinlikle alın. ÖSYM dedik ki kardeşim benim. Benim elimde bulunan bir ne var? Ribozom organeli var. Ribozom organelinin dediğimiz veya artık ÖSYM ribozom organeli olarak kabul etmiyor. Ribozom yapısı diyelim. Ribozom yapısında ne var? Küçük alt birimle büyük alt birim denen yapı var. Hocam ÖSYM dedi ki ribozomun küçük alt birimi ile büyük alt birimi nerede üretilir dediği zaman veya sorduğu zaman hemen hiçbir zaman unutmayın, yapıştırın çekirdekçik. O zaman şu notu unutmayın.
Çekirdekçikte rRNA üretilir. Çekirdekçikte ribozomun küçük ve büyük alt birimleri üretilir. Bu notu alın, bir yere yapıştırın. Hiçbir zaman unutmayın. O zaman bu da doğru, bu da doğru, bu da doğru. 4'e baktığımız zaman amino asitleri ribozoma taşır. Hocam amino asitleri ribozoma taşıyan rRNA mıydı? Hayır. Tabii ki tRNA. O zaman bakın rRNA'nın özelliği değildir. Cevabımız Ceyhan çıktı. Melez DNA taşıyan bakteri ağır azotlu ortamda iki defa eşlenirse, bakın melez DNA taşıyan bir bakteri hemen çiziyoruz burada. Melez dediği nedir? N14, N15. Ağır azotlu ortamda N15'li bir ortamda eşleştireceğiz. Hemen beraber bunu ne yapalım? Sizinle yapalım. Bakın bunu bununla eşleştirin, bunu bununla eşleştirin. Yani bir eski DNA zinciri, bir yeni DNA zinciri. O zaman N baktığımız zaman 14, N15, sonra burada N15, N15. Sonra aldım bunu tekrardan N15'li ortamda eşleştireceğim. Bu sefer her birini tekrardan bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu. O zaman oluşan DNA'ların her biri bir defa ne olacak kardeşim benim? Bir defa melez olacak. Melezi yazdık. Geriye kalan hepsi ağır azotlu. O zaman iki defa eşleştirdiğimiz zaman bakın 2 üzeri 2'den kaç çıktı benim? 4 tane DNA molekülü çıkacak. 1 DNA melez, 3 DNA ne çıkacak? Benim ağır azotlu çıkmış olacak. O zaman baktığımız zaman tüpteki oranları nasıldır? Hep beraber hangi sonuç elde edilir demiş. Baktığımız zaman ağır azotlu çok olduğu için buraya bakalım. Bakın şurası olabilir. Şurası bir tane var. Olmaz. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Burada iki tane var. Ama aralarındaki mesafe fazla olduğu için bakın benim burada ne var? Bu ağır azot, şu melez oluyor. Peki bu ne demek hocam? Bu da normal azot demek. O zaman A'yı almıyoruz. Nereye alıyoruz? Edirne'yi alıyoruz. Sevgili gençler, gelelim son soru 14. soruya. Hücredeki tüm RNA çeşitlerinde özelliklerinden hangileri ortaktır? Altını çiziyoruz. Tüm RNA çeşitleri ortak olarak bulacağız. RNA çeşitleri neydi hatırlayın. mRNA vardı, tRNA vardı, rRNA dediğimiz yapı vardı. Bakıyoruz şıklara. Protein sentezinde rol oynama. Hiçbir zaman unutmayın. Bütün RNA'lar protein sentezinde rol oynar. Bu notu bir yere alın. Yani mRNA mesajı getiriyor, tRNA taşıyor. rRNA ise ribozomun yapısına katıldığı için bütün RNA'lar protein sentezinde görev alır. Burası doğru.
Pürin ve pirimidin bazları içerme. Benim RNA'lardaki pürinle hangisiydi hatırlayın. Adeninle guanindi. Pirimidin hangisiydi benim? Urasille sitozindi. O zaman baktığımız zaman RNA'ların yapısında bunlar bulunur mu? Bulunur. Bu da ortaktır. DNA tarafından sentezlenme. Bütün RNA'lar DNA tarafından sentezlenir. Bu da doğru, cevabımız Edirne çıktı. Evet gençler, ne yaptık? Genden protein ile ilgili soru çözümlerini yaptık. Bundan sonra 12. sınıf konuları hızlı bir şekilde gelecek. Bana verdiğiniz destekten dolayı sizlere kocaman teşekkür ediyorum. Hepinize kocaman başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.